Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hapishane yapma videomuzun İkinci bölümü arkadaşlar.
İkinci bölümü.
Kuzenimle tabii ki de. Yani demir kapı yapalım şöyle. Biraz da ya arkadaşlar şöyle lav kaplayacağım. Yani bu 3-4 videoya kadar sürebilir. Şuraya işte arkadaşlar şöyle mahkumlar gelecek böyle yemeğini alıp üst kata çıkacaklar.
Sonra hücresinde yiyecekler.
Sonra Aynen. Hatta yeme yeri de yapalım. Şurada. Hatta biraz yeme yeri de yapalım şöyle.
Evet.
Lan ne yaptım ben? Evet, şuraya da mahkumların
Hayır. Mahkumların toplama alanı.
Yani toplanma alanını yapalım işte. Hatta spor salonu yapalım buraya.
Spor salonu yapmalım. Güçlenirler, kaçarlar. Anlarsın. Sonra kavga çıkar. Sonra o debelenirler, biz uğraşırız değil mi? Yani çok yapmamıza gerek yok aslında. İlla yapalım diyorsan yapalım ama.
Ya sen diyorsan yap. Tamam. Neyse ben bakacağım nedense yani. Biraz evet, ikinci katta yaptık.
Evet. Nasıl bir dizayn yapmamı istiyorsun?
Ya iş benim düşündüğüm yani işte şurada lav falan kaplayacağım. Şöyle ilk katı yemek alanı olacak.
Tamam. Tamam.
İkinci katı daha belirlemedim ama
Biliriz ya, sorun yok.
hatta buraya da şey yapalım.
Ne? Yemek yeri.
Buraya yemek yeri değil de işte dinlenme yeri yapalım.
Dinlenme tesisi gibi bir şey.
Hı hı.
Buraya mahkumları koyalım.
Aynen, mahkumları koyacağız buraya.
Ama biraz daha büyük. Mahkumlar fazla olabilir.
Yani şöyle kuralım o zaman.
Diğer mahkumları da diğer karşıya koyalım. Bence.
Yani A, B, B'yi ayıralım.
Evet, A, B, C gibi bir şey. Alfabetik sıra.
Yani öbürkü mahkumlar oraya koyacak. Yani
Aa, özel bir yerde yapalım. Yani çok iyi, çok pis suç işlemiş şeyler için.
aynen böyle ceza verelim mesela.
Aynen. Evet, o. Anladınız siz. Mumla alakalı.
Ama onların da hücresi obsidyenden olacak.
Obsidyen mi?
Evet.
Abartma.
<laughs> Evet. Kaçarlar bu basit hapishaneden.
Tamam, ben şuna şurada duvar taş tuğladan yapmasaydım zaten hep böyle, yoksa ben kırık taştan yapardım yani. Öbürkü videoya da yani bir videoda zaten dekorasyon için yapacak. O da arkadaşlar kuzenim yapacak.
Diğer videosu şey tamamlayacağız.
Arkadaşlar
Eklemeler yapacağız. Falan. Öyle bir şeyler yapacağız.
yani burayı zaten şehir yapıyorum ben. Şehirde hapishane yapıyorum ben.
Evet, her bölümde başka bir şey yapıyoruz. Değil mi Eymen?
Mesela arkadaşlar her gün yani güzel bir şey yapıyorum. Yani şehir oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Belki yol yaparız yani yol devam ettiririz.
Belki bir sahil yapabiliriz.
Sahil bu.
Küçük bir sahil işte. Bildiğin.
Aynen. Aynen deniz yaparız.
Deniz.
Hem zaten ben bunu düz dünyada devam ettirme zaten yani düz yer bulamam yani. Hep hem burası düz. Ama buraya çok mob spawn olduğu için ben çok yani yapamıyorum.
Güzel olmuyor.
Yani
Mob toplama yeri de yapabiliriz başka bölümde, değil mi?
ben mob spawner yapmıştım şuraya ortaya. Orası zaten iki tane halı saha yapmıştım. Bir tane şurada. Daha şu yolun kenarında bir tane daha yapmıştım.
Başka bölümlerde de şehri büyütebiliriz.
Yani
Yani güzel bir Muğla gibi, İstanbul gibi şehir yapabiliriz.
aynen.
Yürüyüş yerleri, dinlenme tesisleri.
Yani hatta böyle yemek yeme yerleri arkadaşlar zaten bu video çok 10 dakika olacak yani. Yani tabii bir katı yapmam.
Bu kat bayağı uzun sürdü. Diğerlerinden daha kalın olduğu için.
Yani biraz büyük, biraz büyük, hatta 5 dakika mı ne sürüyordu yani. Ama
Evet. Belki 4 bölüm sürebilirdi. Yani dekorasyon yapamayabiliriz bugün. Bugün ya bu bölüm, değil mi?
evet. Arkadaşlar ben yani şu an 16 mı ne aboneyiz. Ama arkadaşlar bu bölüme 20 abone olursak Eyfel Kulesi yapacağım arkadaşlar. Yani
20 abone bile bizim için çok fazladır. Yani biz
20 abonede arkadaşlar zaten Paris Kulesi yapacağım yani. Eyfel Kulesi yapacağım. 50 abonede de maskeli göstereceğim yüzümü. Hatta direkt göstereceğim. Hani 50 abone atın arkadaşlar. Tamam, şöyle oldu. Şimdi üstü kapatacağız ve bitti.
evet.
Üstü de şeyi kapatalım. Hayır, her zaman gibi. Takipçilerim biliyor zaten. Hep pürüzsüz taşla kapatırım ben üstü.
Mantıklı. Yani güzel görünüyor tavan için.
Ama dümdüz taş. Yani ne koyarım ki zaten.
Aynen. Düz. Adı gibi hem düz bir de hem düz bir şey lazım. Sen düz taş.
Zaten arkadaşlar bu arada bilmeyenler için arkadaşlar bir taş nasıl yapılır? Mesela kırık taşı topluyoruz arkadaşlar. Kırık taşı eritip düz normal taş yapıyoruz.
Aynen. Aynen.
Sonra o taşı da bir şey yapıp yani bu düz taş oluyor.
Yani fırını normal koyuyorsun fırına. Kendiliğinden oluyor.
Yani normal farmlar da yapabilirim ama yani bu şey yani şehir yapıyoruz yani normalde. Ama burada farklı yapılar da yapacağız.
Eymen.
Efendim.
Eğer 150 abone olursak ne yapalım?
150 abone olursak yani normalde ben hardcore açarım yani. Hardcore yani her gün
Hardcore'da bir şehir oluşturmaya çalışalım.
bence de hardcore'da şehir oluşturalım. Ölürsek yani ölürsek
IMGG oluruz.
direkt
Hemen şey al.
zaten arkadaşlar bir bölüm halı saha yapmıştık. O da çok çok uzun sürmüştü.
Uğraştırıcıdır bunun gibi.
Yani şimdi şöyle.
Yani bazıları dalga geçiyor olabilir ama bizim için büyük bir iş. Değil mi?
Hı. Ama arkadaşlar benim dalga geçmezsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle onlara koyalım. Tamam. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar.
Dizaynı 3. bölümde yapacağız.
Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.